Merhaba arkadaşlar, ben Kortan. CraftTeam ile Minecraft oynuyoruz'a hoş geldiniz. Bugün sizlere More Expansive modunu göstereceğiz. Göstereceğim daha doğrusu. O modun ismi ne derseniz nükleer bomba. Yani atom bombası mod, atom bombası gibi bir şey işte. Tabii o sadece normal bomba, tek nükleer bomba yüklemiyor. Daha bir sürü güzel bomba yüklüyor. Ya yapıyor. Şimdi isterseniz geçelim hemen modlara. Bu modu indirdiğinizde size gelecek olan şeyler: Detcord, Landmine, C4, Nuclear Explosive, Time Bomb, Bundled C4, Lava Bomb, Tunneling Explosive, Anti-Personnel Mine, yani bunun bir farklısı, Fuse ve Blasting Cap. Şimdi size ilk olarak şunları göstereyim. Ondan sonra normal bombalarımızın hepsini şunları tanıtacağım. Bu arkadaşlar şöyle bir moddur. Pardon yani modu. Bu bomba şu şekildedir. Bunu koyduğumuzda normal hasarı sadece bir tanedir. Ama bundan şöyle seri bağladığımızda yine aynı patlama olacak. Fakat bu yanan bir şey değil, yani çıp çıs, öyle 2 saat bekleyen bir şey değil. Kızıltaşı ya da şalteri indirdiğiniz salisede patlıyor. Salisede bakın, saniyede değil. Bakın koyduğum an patlayacak şimdi. Gördüğünüz gibi kızıltaşım nerede? O da gitti. Ve ne kadar ucuna bağlarsınız bağlayın, hepsi salisede patlar. Çünkü ikisi de ya beyin nöronları falan gibi düşünün işte. O öyle bir bombadır. Bu fitil arkadaşlar, bomba değil. Mesela uzakta şurada bir bomba patlatacaksınız. Fitil geliyor böyle. Bombaya değiyor. Bomba yanmaya başlıyor. Siz de bu arada topukluyorsunuz. Bu anti personel mine. Şöyle gördüğünüz gibi her yer ok oldu. 500'e yakın falan ok saçıyor etrafa. Bakın ne kadar çok ok oldu. Şimdi biz bunu bir canlının üzerinde deneyelim. Malum katliam. Bu arada niye kasıyor böyle ya? Canlı canlı canlı. Domuz. Aa, koyun.
Kuş da olur da. Mesela bu koyun. Gördüğünüz üzere üzerine bu kadar, etrafı ise bu kadar ok yayıldı. Yani üstüne isterseniz full diamond giyinin ama buna karşı çıkabilecek hiçbir şey yok. Bu arada fena kastı. Özür diliyorum. Bu landmine. Bu ise aynı şekilde fakat bu TNT'li. Yani şöyle bir hasar verir. Üzerine bastığınız anda burada bir lava var. Neyse. Tanıtabileceğim bunlardan bu kadar var. Bombalara geçelim. En son bunu patlatalım. Aksiyon olsun. Evet, şu şekilde. Bu C4 arkadaşlar. Normal TNT'nin 4-5 katı kadar daha büyük bir hasar verir. Şöyle göstereyim. Evet. Ya şuraya değil de şöyle bayağı bir büyük alanı normal TNT'ye göre bir hasar yer kapladı. Bu time bomb. Bu C4'ün 5-6 katı bu sefer. Çok büyük bir etki yayar. Ve bunun tek en iyi yönü de zamanı ayarlayabiliyorsunuz. Mesela arkadaşınız çok ileriden geliyor. Kaç saniye, ne zamana kadar burada alırsın tahminen diyor. Atıyorum 15 saniye diyor. Siz bunu 10 saniye ayarlarsınız zaten hızlı koşsa falan. Onu kendiniz hesaplayın. Tam gelecek. Tabi bunu gizleme şeyi de kolay. Biz 10 saniye yapalım. Böyle mesela sağ tıkladığınız anda kaç saniye kalmış onu gösteriyor. Allah 4 oldu. Kaç. Buralar falan gider büyük galiba. Evet. Bayağı bir büyük yer kaplıyor. Bu arada iron bulduk. Ve kömür. Yuppi. En sevmediğim maden. Neyse. Lan burada da varmış. Time bomb böyle bir şey. Bu neydi? Bundlet C4. Çoğalabilir C4. Tabi özelliği çoğalma idi. Bu C4 line'ı patlamayı yapar fakat bir sürprizi var. Şu şekilde göstereyim. Bir taneyken 9 C4 birden oluyor. Ve 9 C4 aynı anda patladığında ise bu kadar büyük bir hasar veriyor.
Evet. Şimdi lava bomb. Bu gerçekten güzel yine bir mod bombadır. Ama aşırı tehlikelidir. Mesela siz böylesiniz, yiyeceğiniz yok. Böyle yandı kaçayım derken belki lavaya yakalanabilirsiniz. Çünkü böyle bir lav, bir bombadan bu kadar. Tabi lav olduğu zaman kasıyor. Benim bilgisayarda kasıyor genelde. Böyle yani bu da. O bomba da böyle dedi. Şimdi bu Tunneling Explosive pardon. Şimdi bu ince bir bomba. Yani ince derken lütfen sapıklık <laughs> yapmayalım. Cenabet anlamayalım. İnce iş derken hassastır. Yani anlaması biraz zor olabilir. Ben bile zor anladım. Şimdi bu bombanın normal görevi şu. Burada patladı. Şu, şu, bir de şu kareler gidecek. Dediğim gibi. Böyle. Ama bundaki, ya bunun diğer adı lazer bombası. Kırmızı uç nereye bakıyorsa oraya doğru yok eder. Mesela yere doğru bakarsa yeri yok eder. Nasıl yapalım? Şu şekilde. Kenarları koyarsak patlamaz zaten. Yere koyduk. Zaten isterseniz yanında durunuz. Fakat iter böyle. Bakın çok güzel bir havuzumuz oldu. Mesela. Bu bomba bu işe yarar. Ve geldik. Daradan, daradan, daradan. <laughs> Heyecan olsun. Bu ne böyle ya? Niye böyle yangın çıktı? Ha, lavdan. Allah rahmet eylesin. Şimdi arkadaşlar sizden ilk baştan uyarayım. Belki biraz sessizlik falan olabilir. Çünkü kasıyor. Nükleer bomba böyle normal düz arazi kurarsanız kasmaz. Fakat böyle eğer kurarsanız, yani normal bir dünyada kurarsanız kasabilir. Ve siz bundan isteseniz de, yani hep hızlı koşsanız da kaçamazsınız. Ona lan. Anne korktum lan. Neyse. Belki orası da yok olur da. Abi ona lan. Ananı. What can I do kardeş? Ananı. He, bu modu biliyorum ya. Öküz hayvan camış. Ha. Bu da bir asker modu arkadaşlar da. Nasıl yaptı bunlar lan? Oha. Asker modu, bunlar çok şerefsiz askerler. Namussuz pezevenkler.
Bunlar bayağı salaklar. Böyle bazı yerlerde bulunabilir. Önüne gelen yere yakıyor. Survival olan sizi hem döverler hem yakarlar. Bakın yenileniyor bu arada. Bir de bir şey yapmışlar ya. Sonsuzluğa gidiyor abi. Boru mu lan? Onu ben bile döşeyemem. Ucunda kurtardım. Neyse biz dönelim işimize. Burada patlatayım da bunlar. Kasacağı için şimdiden çok özür dilerim. Ben bayağı bir kaçayım. Şuralar cenderme cenderme karşıki dağlar gidecek. Oo, oha! Orada da var, burada da var. He, ölüm pislikler. Kasmıyor arkadaşlar da. Patladı aslında şu anda, lag'dan oldu bu. Şimdi açılır. Bakın hep patladı. Şimdi patladı. Bakın şimdi nasıl açılıyor her yer. Gördüğünüz gibi. Biraz sizden zamanınızı alacağım çünkü laglı dediğim gibi. Yani laglı dediğim video çektiğim için laglı. Normalde laglı değil. Ne kadar laglı olursa olsun ben yine de bu videoyu çekeceğim. Çok karizmatik duruyor ama gitti o da maalesef. Bu arada hep karşı dağlar jandarma jandarmaydı be ya. Ya şöyle bir yere düşelim. Yani dolaştıkça açılıyor malum. O hataya ne deniyordu? Unuttum şimdilik. Unutmanın tam sırasıydı zaten. Şuralar var mı? Yok. Çimenler hala duruyor. Bak. Hoppa. Bu aralarda biraz hastayım. Sesim tuhaf gelebilir. Sesim kötü çünkü. De şu özelliği var. Eğer bir gölde falansanız sular akmıyor gördüğünüz gibi. Ama eğer bir blok kırarsanız altında su akar. Gördüğünüz gibi aşırı büyük derecede bir patlama oldu. Lag'dan dolayı özür dilerim. Video herhalde kasıyor. Ama önemli değil. Tepeye çıkayım öyle göstereyim. Siz zaten boyutunu anlarsınız. Şu şekilde. Şu şey görünen her yer onlar da yok olmuş demek. Şunlar şuralar gibi.
Aa, onlar ölmemiş. Öldürürdüm neyse. Burası da bu şekildedir. En son olarak bunu göstereyim. Yalnız ben şunu çok sevdim be. Ga. Gitmiş güzelim şey. Aa, bunlar hala ölmemiş mi? Çüş. Öküz hayvan camış. Şerefsiz işte neyse. Çünkü ya yorumlara göre ben ne yapacağımı belli ediyorum. Şöyle güzel bir şovla videoyu son vereyim. Çok güzel olmadı ama. Neyse arkadaşlar, yorumlarınızı esirgemeyin. İsterseniz beğeni vermeyin. Beğeni benim için önemli değil ama içinizden gelirse isterseniz verebilirsiniz. Ben beğeniyi umursamıyorum. Çünkü benim işim sizi memnun etmek. Belki bazıları, ya bazı kişiler falan beğeni ister ama ben beğeni istemiyorum. Benim tek amacım sizi memnun etmek ve sorunlarınızı çözmek. Skype'dan beni ekleyebilirsiniz. Adım şu. Bir dakika. Dondu mu, ne oldu lan? Neyse şuradan göstereyim. Eğer bunu yazarsanız Skype'dan beni bulursunuz. Fotoğrafım alev resmi var, ateş resmi var. Hepinize iyi günler diliyorum. Akşam olduğu için size şu anda iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve yorumlarınızı lütfen eksik tutmayın. CraftTeam size iyi günler diler. Dıdıt dıdıt dıt.